Yaz aylarının avantajlarından biri de doğalgaz faturalarının düşük gelmesidir malumunuz. Evine her ay 50 lira gelen doğalgaz faturası bu kez 2 ay için 5208 lira geldi efendim. Ev sahibi Eren Erbey gözlerine inanamadı tabii. İGDAŞ'a gitti, faturaya itirazda bulundu. Aldığı cevapla ise bir kez daha yıkıldı. Çünkü faturada herhangi bir yanlışlık yoktu.
Yani 5208 TL gibi bir rakam hiçbir aile gelmez. 2 ay içinde 5208 TL'lik bir borç gözüküyor. Mümkün olmayan bir fatura yani.
Faturayı gördü, yanlıştır diye düşündü.
Eşim çalışıyor, bir oğlumuz var.
Soluğu İGDAŞ'ta alan genç asıl şoku orada yaşadı.
Herhalde bir yanlışlık var diye önemsemedim.
İstanbul Ataşehir'de yaşayan Eren Erbey'in doğalgaz faturası yaz aylarında 60 liranın üstüne çıkmıyordu.
O yüzden bu itirazıma yardımcı olmalarını. Geçmişe yönelik baktıklarında gelen faturanın ortalaması aylık 50 TL, 60 TL.
Ama son gelen fatura aklını başından aldı. Çünkü o faturada yazan rakam tam 5208 liraydı.
Yani 5208 TL gibi bir rakam hiçbir aile gelmez. Sonuçta burası bir tekstil atölyesi değil, fabrika değil. Yani neden ödeyelim? Kullanmadığım bir bedeli neden ödeyeyim?
Yanlışlığın düzeltilmesi için İGDAŞ'a gitti ama ona faturanın doğru olduğu söylendi.
Böyle bir faturanın bizim olacağını kesinlikle zaten tahmin etmiyoruz da.
Söz konusu adresten taşınmasına rağmen aboneliğini iptal ettiremiyor. Çünkü faturayı ödemesi gerekiyor.
Eşim çalışıyor, bir oğlumuz var. Aboneliği iptal etmemiz için de biliyorsunuz ki buradaki şu an çıkan o 5208 TL'lik borcu kapatmamı, kapattıktan sonra itiraz etmemi ki sonucunda artık ne çıkacaksa onu beklememi söylediler. Faturanın bir an önce inceleyip düzeltilmesini istiyoruz.